Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü yoga videomuzda çok eğlenceli bir hikaye dinleyeceğiz sizinle. Evet, çok güzel bir hikaye öğrendim ve bu hikayeyi size anlatmak istiyorum. Bu hikayeyi bana kim anlattı biliyor musunuz? Ama bunu öğrenmeden önce hemen güzel yoga çantamdan güzel yoga sesim çıkıyor. Ve bu yoga sesiyle yogaya başlıyoruz. Bu kırmızı mızıkanın hop burasını üflüyorum ve bir yoga sesi çıkarıyorum. Yoga başlıyor çocuklar. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Arkadaşlar, az önce bahsettiğim bu güzel hikayeyi bana kimin anlattığını size göstereceğim ve onunla tanışmanızı çok istiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, eğer hazırsanız geliyor. Nının, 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 nının. Evet arkadaşlar, hepiniz Kıvırcık'ı çok iyi tanıyorsunuz. Kıvırcık saçlarını dağılmış. Birazcık düzelt bence. Kamera karşısına çıkıyorsun. Evet, böyle çok güzel oldun. Arkadaşlar, Kıvırcık'a merhaba deyin bakalım. Süpersiniz. Kıvırcık bugün size mükemmel bir hikaye anlatmaya geldi. Değil mi Kıvırcık? Hı hı. Arkadaşlar, Kıvırcık'ın bize anlatacağı hikayeyi ben çok merak ediyorum. Ama öncelikle bu hikaye için birazcık hazırlanmamız gerekiyor. Neden mi? Çünkü Kıvırcık bize bu hikayeyi anlatırken bize hareketler yaptıracak. Evet, bu hikayeyi yaparken bize hareketlerini gösterecek ve biz de o hareketleri yapacağız hikayeyi canlandırmak için. Evet, ama hikayeyi canlandırırken yapacağımız bu hareketlerle vücudumuzu hazırlamamız lazım. Tüm bu hareketlere vücudumuz, kaslarımız ve bütün kemiklerimiz eğer hazır olurlarsa hareketleri daha güzel yaparız ve hiç sıkıntı yaşamayız yaparken. O yüzden benimle birlikte hazırlanmak için herkes geçsin matlarına, sonra Kıvırcık'ı dinliyoruz. Gel bakalım bir yoga bağdaşına. Süpersin. Şimdi senden bacaklarını kocaman açmanı istiyorum. Evet. Önce bacaklarımızı bu güzel hikayeye ve bu hikayede yapacağımız hareketleri hazırlayacağız. Bunun için bacaklarına küçük küçük pıtır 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 diye vurup masaj yapacaksın, tamam mı? Hadi bakalım.
Sağ bacağına yap bakalım masajını. Ayağına kadar eğil, tamam mı? Bütün bacağına yap. Evet, süpersin ve gel ortaya. Şimdi aynı masajı sol bacağıma yapacağım. Yap bakalım, küçük küçük bacağını vur kaç. Evet. Süpersin. E düzel bakalım. Aferin sana. Bir de ayaklarımı da tüm bu hareketlere hazırlamam lazım. Bunun için kapat bakalım bacaklarını ve al bakalım ayağını. Evet, kocaman kucağına al onu, süpersin. Parmaklarından tut bakalım ve parmaklarını bir ileri bir geri itip çek. Aferin sana, bravo, süpersin. Devam et bunu yapmaya. Evet, bacağına da birazcık daha masaj yap, tamam mı? Onu da hazırla bu güzel hareketlere koydum. Şimdi öbür ayak. Hop, aldım onu kucağıma. Parmağımı bir ileri bir geri masaj yapıyorum. Evet, hareket ettiriyorum. Ve bacağıma da masaj yaptım mı? Süper. Çok hazır bacaklarım. Ayaklarım tam hazırlanmamış. Onları birazcık daha hazırlamak için küçük bir hareket yapacağım. Ellerini koy bakalım arkaya. Onlardan destek al. Evet. Şimdi ayaklarımı şöyle geri geleyim, görün. Tamam. Ayaklarımı önce sağ ayağımı sanki gaza basıyormuş gibi ileriye doğru ittireceğim. Öbürünü kendime çekeceğim parmaklarımı. Sonra tam tersi. Hop, sağ ayağımı çekerken sol ayağımı ittireceğim. Evet, süpersin. Hadi bakalım, devam et. Bravo sana. Aferin. Bir it sağ, bir it solu, bir it sağ, bir it solu. Süpersiniz çocuklar. Salla bakalım ayakları, salla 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 salla. Evet, işte bu. Arkadaşlar, bacaklarımızı çok güzel hazırladık. Şimdi sıra kollarda. Bunun için bir bağdaş kur bakalım. Süpersin. Aç bakalım kollarını yana. Evet. Kollarını bir gönder yukarıya, bir indir. Bir gönder yukarıya, bir indir. Evet. Bu sırada hem kollarımı hem sırtımı hazırlıyorum bu güzel hikayeye. Süpersiniz çocuklar. Ama kollarımı da masaj yapalım, tamam mı? Bunun için koydum elimi öne ve koluma masaj yapıyorum. Evet, yap bakalım koluna da bir masaj. Şimdi öbürü. Hop, koydum onu ve masaj yapıyorum ona da. Süpersiniz. Ellerimi de yapayım, olur mu? Ellerine de masaj yapmak için kapat parmaklarını, yumruk yap, aç. Kapat, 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 aç. Kapat, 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 aç. Süpersin. Çevirdim bileklerimi, çevir, çevir, çevir. Hop, salladım onları da. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bu güzel hikayeyi dinlemek için sizce şu anda hazır mıyız?
Evet, bence de çok hazırız ve ben bu hikayeyi dinlemek için çok sabırsızlanıyorum. Herkes bir güzel bağdaşta otursun, tamam mı? Bağdaşta otururken artık ben Kıvırcık'tan öğrendiğim bu güzel hikayeyi size anlatmaya başlayacağım. Aslında Kıvırcık anlatacaktı ama sanırım birazcık utanmış. Belki bir dahaki sefere anlatır. Bugünlük ben anlatıyorum. Hazır mısınız? Hikayemiz başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer terler iken, pireler berber iken bir solucan yaşarmış. Küçük bu solucan bütün gün toprağın altında toprağı kazar ve büyük tüneller açarmış. Hadi gelin biz de o solucan gibi toprağı kazıp tüneller açalım. Gel bakalım yüzüstü. Evet, süpersin. Ve bu toprağı kazmak için ellerini koy yere ve bu solucan gibi bir sağa bir sola git bakalım. Evet, süpersin. Kaz bakalım bütün toprağı. Bravo sana. Şimdi bu solucan ellerinin üstünde kalksın birazcık, baksın bakalım. Hmm, toprak güzel kazılmış mı? Kontrol etsin bir sağa bir sola bakıp. Evet, çok güzel olmuş. Şimdi tekrar insin toprağa ve devam etsin kazmaya. Ve kalk bakalım, otur. Günlerden bir gün solucan aynen bu şekilde kazarken yanına bir fare gelmiş. Bu fare, dizlerini çek bakalım kendine. Ellerini koy bir fare gibi. Evet, süpersin. Bu fare solucana, sen bütün gün bunu neden yapıyorsun demiş. Solucan şaşırmış. Evet, bütün gün toprağı kazıyormuş ve büyük tüneller açıyormuş. Hatta dışkısını toprağa bırakıyormuş. Ama bütün bunları neden yaptığı hakkında hiçbir fikri yokmuş. Solucan düşünmüş, düşünmüş ve fareye verecek bir cevap bulamayınca tamam demiş, ben bu sorunun cevabını bulacağım ve senin yanına gelip bu sorunun cevabının ne olduğunu söyleyeceğim demiş ve tüm bu ormanda gezinmeye başlamış. Solucan ormanda bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Sen de benimle beraber yap bakalım. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Tekrar sola gitmiş, tekrar sola gitmiş. Ve karşısına kim çıkmış biliyor musunuz? Tilki. Evet, upuzun kuyruğu olan bir tilki. Bu tilki için ellerinin ve ayaklarının üstüne gel. Evet, ve bu tilkinin upuzun kuyruğunu yapmak için sol ayağını gönder arkaya. Süpersin.
Ve tilkiye bir bak bakalım neler yapıyor. Oo, salla tilkinin kuyruğunu ve indir yerine. Şimdi aynısını sağ ayakla yapalım. Gönder sağ ayağını arkaya, tilkinin bu güzel kuyruğunu salla ve indir bakalım. Ve tilkinin karşısına çıkan solucan ona, "Tilki kardeş, ben neden bütün gün toprağı kazıyorum?" diye sormuş. Tilki düşünmüş, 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 hiçbir cevap bulamamış. Solucan, sen bunu neden yapıyorsun bilmiyorum ama ben av avlamak için yapıyorum demiş. Evet ve avlanmaya gideceğim, hoşça kal diyerek ondan uzaklaşmış ormanın derinliklerine doğru. Solucan mutsuz bir şekilde tekrardan ormanda yürümeye devam etmiş. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Haydi sen de benimle birlikte yap. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Tam sola dönecekken karşısına bir tavşan çıkmış. Ayaklarının üstüne gel bakalım benimle birlikte. Bir tavşan gibi ellerini koy önüne. Evet. Bu tavşana sormak istemiş ama tavşan sürekli zıplıyormuş. Zıp, zıp, zıp. Tavşan bir anda durduğunda koy bakalım ellerini yere. Solucan hemen tavşana sormuş. Tavşan kardeş, sence ben neden bütün gün toprağı kazıyorum demiş. Gel bakalım Bağdaş'a, bakalım tavşan ne cevap vermiş. Tavşan düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş ama bir cevap bulamamış. Ve solucana demiş ki, hmm, bunu neden yapıyorsun bilmiyorum ama ben tüm yaptıklarımı yavrularım için, yavru tavşanlar için yapıyorum demiş. Solucan yine aradığı sorunun cevabını bulamamış ama pes etmemiş ve sürünmeye devam etmiş. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş, bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş ve bu sefer karşısına kim çıkmış biliyor musunuz? Bir köstebek. Evet, bir köstebek çıkmış karşısına. Bu köstebek önce dizlerinin üstüne otur bakalım. Toprağın altında bekliyormuş. Koy bakalım kafanı yere. Evet. Toprağın altında beklerken bir anda toprağın hop üstüne çıkmış. Ve bir sağa bakmış, bir sola bakmış. Karşısında solucanı görünce ne oldu solucan demiş. Ve solucan köstebeğe demiş ki, Ben sadece neden bütün gün toprağı kazıyorum? Bunun cevabını biliyor musun demiş. Köstebek düşünmüş, düşünmüş. Bilmiyorum solucan demiş. Ben de neden bütün gün toprağın altında gezdiğimi çok merak ediyorum. Senin de neden toprağı kazdığını merak ettim açıkçası. Öğrenirsen bana da söyle demiş. Solucan yine aradığı sorunun cevabını bulamamış. Ve devam etmiş sürünmeye. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Tekrar sağa sola giderken arkadaşlar, solucanın üzerinde gezdiği toprak artık a eskisi gibi yemyeşil değilmiş. Toprak kurumuş ve hiç verimli olmayan bir toprağa dönüşmüş. Artık üstünde ne ağaçlar büyüyormuş, ne çimenler yeşeriyormuş, ne de rengarenk çiçekler çıkıyormuş. Bunu gören, fark eden kuşlar yavaşça uçarak, aç bakalım kollarını, kanatlarını çırpa çırpa uçmuşlar ve bu ormandan uzaklaşıp başka ormanlara doğru gitmeye başlamışlar. Hatta ayılar da bu ormanı terk etmişler. Kalk bakalım ayağa, tut bir ayı gibi bileklerini. Evet, ayılar da bu ormanı hop, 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 hop diye yürüyerek terk etmişler. Tüm ayılar bu ormanı terk ettikten sonra tekrar otur bakalım dizlerinin üstüne. Solucan daha da çok üzülmüş. Herkes gidiyor ve bu orman eskisi kadar yeşil ve eğlenceli değil. Acaba bunun sebebi ne diye düşünürken tekrardan sürünmeye devam etmiş. Bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş, bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Ve bir anda şöyle bir ses duymuş. <laughs> Bu bir ağlama sesiymiş. Acaba kim ağlıyor diye bir sağa bakmış, kimse yokmuş. Bir sola bakmış, yine kimse yokmuş. İleride gördüğü küçük kayanın arkasında bir örümcek görmüş. Evet, bir örümcek. Bu örümceğin yanına gitmiş ve neden ağlıyorsun demiş. Örümcek ona cevap vermeden önce yat bakalım sırt üstü, süpersin. Ellerini ve kollarını kaldır bakalım, bir örümceksin şu anda. Salla bakalım ellerini kollarını. Evet ve bırak onları yere. İşte bu. Yavaşça kalk şimdi. Bakalım örümcek ona ne cevap vermiş, neden ağlıyormuş?
Solucanın sorduğu soruya karşılık veren örümcek ona yiyecek hiç böcek bulamıyorum. Artık yiyecek kurtçuk bile bulamıyorum ve bu yüzden bu ormanda çok aç kalmaya başladım. Baksana, toprak bile çok sert. Burada nasıl yaşayacağız demiş. Ve bir anda solucanın aklına bir şey gelmiş. Bekle örümcek demiş. Hemen bu problemi çözüp geliyorum. Çünkü bunun sebebini buldum demiş. Ve hemen sürüne sürüne ilk geldiği yere, ormanın başlangıcına gitmiş ve toprağın içine dalmış. Gel bakalım yüzüstü tekrar bu güzel solucan gibi. Evet. Ve solucan durmuş düşünmüş. İş başa düştü. Benim bütün gün toprağı kazmam gerekiyor demiş. Ve bir sağa gitmiş, bir sola gitmiş. Kıvrıla kıvrıla bütün toprağı kazmış. Aylar geçmiş ve bir gün solucan topraktan dışarıya çıkmış. Kaldır bakalım ellerini, bak etrafa, kaldır kendini. Evet. Her yer yemyeşil olmuş. Evet. O çorak arazide, o toprağın günler geçmiş, aylar geçmiş ve bir gün solucan topraktan dışarıya çıkmak için yükselmiş gökyüzüne doğru. Sen de yüksel ellerinle. Evet. Ve topraktan kafasını çıkartıp sağa sola bakmaya başlamış ve gördüklerine inanamamış. Otur bakalım dizlerinin üstüne. Solucan neler görmüş? Arkadaşlar, solucanın toprağa girmeden önceki kupkuru toprağı artık yumuşacık olmuş ve yeşermeye başlamış. Üzerinde çimler büyümüş, rengarenk çiçekler açmış tekrar ve ağaçlar tekrar yeşermişler. Ve bunu gören kuşlar aç kollarını tekrardan bu ormana doğru gelmeye başlamışlar. Hatta o kadar çok kuş gelmiş ki, kalk bakalım ayağa. Bütün kuşlar hepsi bir arada bu ormana doğru gelmişler. Evet, sen de çırp benimle birlikte kanatlarını. Süpersin. Ve giden tüm ayılar, aç bakalım bacaklarını, tut bileklerinden, tekrardan bu güzel ormana dönmüşler. Hepsi bir arada yürüyerek ormana geri gelmişler. Evet, ve otur bakalım.
Ve solucan ilk başta onun yanına gelen farenin yanına gitmiş ve ona demiş ki, sevgili fare, bunu neden yaptığımı buldum. Benim toprağı kazmamla birlikte toprak havalanıyor. O toprakta açtığım çukurlara sular doluyor ve bu sayede yağmur suyunu emen bütün ağaçların kökleri besleniyor ve benim sayemde toprak nemli, verimli ve yeşeren bir toprak oluyor. Benim sayemde çimler büyüyor, ağaçlar yeşeriyor, hatta çiçekler açıyor demiş. Ve gördün değil mi? Ben işimi yapmadığım zaman da bütün hayvanlar bu ormanı terk ettiler. Ben ne zamanki çalışmaya devam ettim, bütün hayvanlar tekrar geldiler ve bu ormanda hayat devam etti. Ben gerçekten çok önemli bir iş yapıyormuşum ve bu işi bana fark ettirdiğin için sana çok teşekkür ediyorum demiş ve ona kocaman bir sarılmış. Sen de sarıl bakalım kendine. Solucanın fareye sarıldığı gibi. Evet, süpersiniz. Ve bırak bakalım ellerini. Ve solucan yıllar boyunca yaptığı işi yapmaya devam ederek ormanda çok güzel zamanlar geçmesini ve bütün hayvanların bir arada doğayla birlikte iç içe yaşamasını sağlamış. Ve yıllar boyunca çok mutlu bir şekilde yaşamışlar. Teşekkür ediyorum. Kıvırcığın bize anlattığı bu hikayeye bayıldım. Gerçekten çok güzel bir hikayeydi ve resmen bir ormana, bir hayale daldım onunla birlikte. Hareketleri yapmamız da çok keyifliydi değil mi arkadaşlar? Ben arada bir Kıvırcık'a söyleyeyim, bize yine böyle hikayeler getirsin. Ondan hikayeler dinleyelim, tamam mı? Şimdi dinlediğimiz bu güzel hikayeyi anne babamıza anlatmayı çok istiyoruz biliyorum. Ama ondan önce her zamanki gibi sıcacık ve yumuşacık yatağımıza yatıp bir güzel hayal kurmamız lazım. Eğer bunu yaparsak çok güzel bir sabaha uyanıp anne babamıza bu hikayeyi koşa koşa anlatabiliriz. Herkes otursun bakalım, ayaklarını uzatsın matına. Bu sırada beni ve açtığım müziği çok dikkatli dinle. Yumuşacık bedenini bıraksın yatağına. Evet, süpersiniz çocuklar. Avuçlarını, ellerini koysun göbeğinin üstüne ve gözler kapalı.
Bu hikayedeki güzel ormandaki bir ağacı hayal etmeni istiyorum senden. Bu ağacın kökleri bütün toprağa yayıl, yayılmış ve toprakta solucanla birlikte çok keyifli zamanlar geçiriyor. Bu güzel ağacın upuzun köklerini getir bakalım gözünün önüne. Yumuşacık ve kahverengi bu toprağın içinde upuzun kökler var. Ve bu köklerin arasında küçük bir solucan aynı bizim solucanımız gibi kıvrıla kıvrıla geziyor. Tüm köklerin arasında gezerken toprağa çok güzel tüneller açıyor. Ve yağmur yağdığı zaman bu tünellerden giren sular tüm toprağı ve ağacın tüm köklerini besliyor. Bu kökler topraktaki suyu bir sünger gibi emerek ağacın gövdesine gönderiyorlar. Ve bu sayede bu su ağacın gövdesinden geçerek ağacın dallarına, yapraklarına ulaşıyor ve onların büyümesini sağlıyor. Ağacın gövdesinden hareket eden ve bir yolculuğa çıkan bu suyu hayal et bakalım. Kalın bir gövdenin içinden şırıl şırıl sular geçiyor. Emilmiş bu güzel sular tüm yapraklara ve tüm dallara ulaşıyor. Ve bu güzel ağaç solucanın ve yağmurun sayesinde kocaman ve yemyeşil oluyor. Teşekkürler solucan. İyi ki varsın. İyi ki bu dünyadasın ve iyi ki toprağı kazıyorsun. Arkadaşlar, ellerinizi ve ayaklarınızı yavaş yavaş kıpırdatın bakalım. Yumuşacık bedeninizi hissetmek için dizlerinizi çekin kendinize ve sarılın onlara kocaman. Ve yavaşça bir tarafa dönüp kalkın bakalım ve bir bağdaş kurup bana bakın. Çocuklar süpersiniz. Teşekkür ediyorum. Benimle birlikte hem bu güzel hikayeyi dinlediğiniz hem de bu güzel hayali kurduğunuz için. Gerçekten solucanlar sanırım iyi ki varlar ve iyi ki bu dünyadalar. Onlar olmasaydı neler olurdu? Bu masalda görmüş olduk sizinle birlikte. Bana katıldığınız ve beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu bitirmeden önce size söylemek istediğim çok önemli bir şey var. Ama oraya gelip söyleyeceğim. Çünkü çok önemli ve çok gizli.
Geldim. Arkadaşlar, ben bu hikayede yeni bir bilgi öğrendim. Siz de fark ettiniz mi bilmiyorum ama gördüğümüz solucanın ne gözü vardı, ne burnu, ne de ağzı. Evet, ben solucanların yüzü olur zannediyordum ama yokmuş. Peki onlar toprağın altında nasıl hareket ediyorlar? Önlerini nasıl görüyorlar? Ya da işlerini nasıl yapıyorlar? O tünelleri nasıl açıyorlar? Gerçekten çok merak ettim. Eğer tüm bu soruların cevabını siz de merak ediyorsanız yüklediğim Solucanlar Nasıl Yaşar videosuna bir göz atın, tamam mı? O videoda merak ettiğiniz tüm soruların cevabını bulabilirsiniz. Videoyu izlerseniz bana yazmayı unutmayın. Hadi bakalım, bu yoga videosunu da bitirmeden önce birleştirdim ellerimi ortada ve koydum iki göğsümün arasına. Gizli yoga kodumuzu söylüyoruz. Namaste. Bir, iki, üç. Namaste. Süpersiniz çocuklar. Kendinize çok iyi bakın ve solucan videosunu izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.